Allah'ım elimizi açtık, gönlümüzü sana yönelttik. Umutsuzluğa düşenlere ümit, dertlilere deva, arayış içinde olanlara hakikat nasip eyle. Ey her şeyin sahibi olan Rabbimiz, rızkımızı helal ve bereketli kıl. Gönüllerimizi kin ve nefretten arındır. Dilimize hikmet, kalbimize ferahlık, ömrümüze hayır ve bereket ver. Ey en güzel planları yapan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Yanlış yollardan bizleri koru. Sabrı, şükrü, rızanı nasip eyle. Geçmişin yüklerinden arınmayı, geleceğe güvenle yürümeyi bizlere ihsan eyle. Ey affı sınırsız olan Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, hatalarımızı ört. Bizleri huzurunla saran kullarından eyle. Dualarımıza en güzel şekilde icabet eyle. Amin.